Adamın sesi bayağı rahatsız ediyor ya. Benim hızlıca gelişmem lazım ya. Bir de o kadar mermi harcadım boşuna ya. Video çekeceğim, video çekeceğim sıra mı konuşuyorsunuz ya? Korktum gerçekten. Buradan kalsam mı? Ben bir arkamı kapatayım. Öyle öyle kalacağım.
Yok cidden oyun içi geliyormuş, dışarıdan geliyor zannettim. Öyle boğuk ses geliyor ki böyle yukarıdan geliyor zannettim ya. Üst kattan, ama üst kattan böyle ses mi gelir amına? Çünkü indirdiğim modda hiç böyle çıkmıyordu derken. Aa, ben çıkmam da şimdi. Zırhım yok, hiçbir şey yok. Bir bundan yok. Heh tamam, yaptım istediğim az önce. Bu arada az önce bir ıslık sesi duydunuz değil mi? İşte o Night Dweller. Night Dweller. Onunu sikeyim. Çakıldan korktum amına. Ha oh, sonunda istediğimi yaptım ya. Holy shit. Ben nereye geldim? Oğlum burası nere amına koyayım? Nerede? İnşallah hiç sıkıntılı bir bölge değildir. Dışarıya çıkıyor ama inşallah sıkıntı olmaz. Böyle gireceğim ben aga. Bir şey hareket etme sesi duydum bak. Taşak geçmiyorum.
Bakalım kendime ama. Nasıl bakıyoruz? Heh.